Osmanlı İmparatorluğu'nun çöküşü. Düşününce gerçekten de tarihin en büyük gizemlerinden biri. Yani üç kıtaya yayılmış bu devasa güç nasıl oldu da birdenbire tarihten siliniverdi? Şimdi gelin okullarda bize anlatılanların biraz dışına çıkalım ve imparatorluğun o sağlam görünen temellerindeki asıl çatlaklara, yani işin kökenine inelim. Hazırsanız bu tarihi gizemi hep beraber çözelim.
İşte bütün meselenin kilitlendiği soru da tam olarak bu. Yüzlerce yıl boyunca dünyaya hükmetmiş bir imparatorluk nasıl olur da birden kendini Avrupa'nın hasta adamı olarak bulur? Ve bu sorunun cevabı var ya, hiç de bize gösterilen o alışıldık yerde değil, çok daha derinlerde, gözden kaçan bir yerde yatıyor.
Evet, bu soruya verilen ilk cevap genellikle belli. Milliyetçilik. Yani hepimizin bildiği hikaye. Fransız devrimiyle yayılan o milliyetçilik akımları Balkanları bir anda ateşliyor, uluslar birer birer bağımsızlık istiyor ve hop, imparatorluk parçalanıyor. Bu hikaye yanlış mı? Hayır, kesinlikle değil. Ama hikayenin sadece bir kısmı, tamamı değil.
Peki ya size asıl hikayenin bayraklarla, sloganlarla değil de bizzat toprakla ilgili olduğunu söylesem? İşte tam bu noktada anlatının yönünü değiştiriyoruz. Ya o hep suçlanan milliyetçilik dediğimiz büyük yangın aslında çok daha derinde yatan, çok daha temel bir sorunun, yani bir toprak ve sömürü krizinin sadece dumanıysa, belki de gerçek sebep o süslü ideolojilerde değil de ayaklarımızın altındaki toprağın ta kendisinde gizlidir. Bir binanın neden yıkıldığını anlamak için ne yapmak lazım? Tabii ki temeline bakmak lazım, değil mi? İşte biz de şimdi tam olarak bunu yapacağız. Osmanlı'yı o hasta adam olmadan çok önceki haline, onu yüzyıllarca ayakta tutan o zekice kurgulanmış sistemin tam kalbine bir yolculuk yapalım.
İşte karşınızda imparatorluğun adeta omurgası, tımar sistemi. Şimdi bakın, bu sakın ha basit bir toprak dağıtımı gibi anlaşılmasın. İşin dehası şurada. Devlet, toprağın mülkiyetini asla ama asla devretmiyor, her zaman kendinde tutuyor. Peki ne yapıyor? Sadece o topraktan elde edilen vergi gelirlerini kendisine sadık ve savaşa hazır atlı askerler, yani sipahiler yetiştirmesi koşuluyla komutanlarına devrediyor. Düşününce gerçekten de döneminin çok ötesinde inanılmaz zekice bir kurgu.
Peki bu sistem nasıl bu kadar istikrarlı olabiliyordu? Dehası tam olarak o kurduğu dengede yatıyor. Şöyle düşünelim. Devlet toprağın asıl sahibi olduğu için köylüyü kanunlarla koruyor. Sipahi gelirinin devam etmesi için toprağın verimli kalmasını, köylünün de mutlu olmasını sağlamak zorunda. Köylü de hem devletine vergisini veriyor hem de bir toprak ağasının insafına kalmaktan kurtuluyor. Sonuç ne? Herkesin kazandığı, tıkır tıkır işleyen bir yapı ve en önemlisi devletin kasasından tek kuruş çıkmadan beslenen devasa bir ordu.
Rakamlar bazen gerçekten de her şeyi özetler. Bakın bu sistem en parlak döneminde, yani 16. yüzyılda devlete tam tamına 200 bin kişilik her an savaşa hazır, atlı, tam donanımlı bir ordu sağlıyordu. O dönem için bu ne demek biliyor musunuz? Kelimenin tam anlamıyla durdurulamaz bir güç demek. İşte imparatorluğun o dillere destan gücünün sırrı tam olarak buydu.
Ama bilirsiniz, hiçbir iyi şey sonsuza dek sürmez. 16. yüzyılın sonlarına doğru işte o sağlam temel yavaş yavaş çatırdamaya başladı. Tımarlar artık hak edene, yani liyakat sahibine değil, rüşvetle, torpille, adam kayırmayla dağıtılır oldu. Kısacası devletin toprağı birilerinin kişisel çıkar kapısına dönüştü. Ve o mükemmel denge bir kez bozulunca da yerini tam bir kaosa bıraktı.
Tımar sistemi çökünce yerine gelen yeni sistemin adı iltizamdı. Yani daha basit bir ifadeyle vergi çiftçiliği. Devlet vergi toplama hakkını açık arttırmayla en yüksek teklifi verene satıyordu. Şimdi devlet sıkışık olduğu için kısa vadede sıcak para bulmak adına harika bir çözüm bulduğunu sandı. Ama aslında uzun vadede kendi felaketinin fermanını imzaladığının farkında değildi. Çünkü artık oyunun kuralı değişmişti. Amaç istikrar değil, en kısa yoldan en yüksek kârı elde etmekti.
İşte bu karşılaştırma aslında çöküşün bütün özetini gözler önüne seriyor. Tımar sahibi toprağına ve köylüsüne bir bahçıvan gibi bakmak zorundaydı. Çünkü geleceği oranın verimine bağlıydı. Ama mültezim, yani vergiyi toplayan kişi adeta bir çekirge sürüsü gibiydi. Tek bir amacı vardı: devlete ödediği parayı en kısa sürede katıyla çıkarmak. Ve bunun için de köylünün adeta kanını emmekten hiç çekinmiyordu.
Şimdi bu grafiğe bir bakalım. İşte bu sistemdeki çöküşün askeri yansımasını ne kadar net görüyoruz, değil mi? Tımarlı sipahilerin sayısı hızla eriyip gidiyor. Devlet de onların bıraktığı boşluğu kiminle dolduruyor? Tabii ki hazineden maaş ödediği, sadakatleri her zaman şüpheli olan paralı askerlerle. Bu da hem askeri hem de mali açıdan tam bir felaketin başlangıcı oldu.
Ve işte size acı sonuç. 1650 yılına gelindiğinde bir yanda azalan gelirler, diğer yanda patlayan maaş giderleri. Devlet bütçesi %29, yani neredeyse 3'te 1 oranında açık veriyordu. Kısacası imparatorluk resmen kendi kendini iflasa sürüklüyordu.
Merkezde devletin otoritesi böyle eriyince ne olur? Tabii ki taşrada bir güç boşluğu doğar. Ve bu boşluğu da yeni bir sınıf doldurdu. Ayanlar. Bunlar kimdi? Kısaca nüfuzlarını kullanarak devletin sahipsiz kalan topraklarını resmen çöken, kendi küçük ordularını kuran yerel derebeyleriydi.
Dönemin bir tarihçisinin şu sözleri durumu o kadar güzel özetliyor ki, ayanlar imparatorluk içinde kendi küçük krallıklarını kurmuşlardı. Devlet artık kendi toprağında sözünü geçiremez hale gelmişti. Yani dikkat edin, daha ortada milliyetçilik falan yokken imparatorluk içeriden fiilen parçalanmaya başlamıştı bile.
Peki bütün bu kargaşanın ortasında olan kime oldu tahmin etmek zor değil. Tabii ki gariban köylüye. Eskiden devletin kanunlarıyla korunan o köylü şimdi tam anlamıyla iki ateş arasında kalmıştı. Bir yanda hala vergisini isteyen devlet, öbür yanda toprağına el koymuş, fahiş kiralar isteyen, angarya adı altında onu bedava çalıştıran bir ayan. Artık yüzlerce yıldır ekip biçtiği kendi toprağında bir köleden hiçbir farkı kalmamıştı.
İşte bütün bu anlattıklarımızın kilit noktasına geldik. O meşhur Balkan isyanlarını ateşleyen şey aslında soyut bir bağımsızlık fikrinden çok daha fazlasıydı. Bu dayanılmaz bir yoksulluk ve sömürüye karşı bir patlamaydı. İnsanlar bayraklar için değil, nesillerdir ellerinden alınan ekmekleri, toprakları için ayaklandılar. Yani bu sefalet ağzına kadar dolu bir barut fıçısı gibiydi. Milliyetçilikse o fıçıyı ateşleyen kıvılcımdan başka bir şey değildi.
Artık imparatorluk gerçekten de uçurumun kenarına gelmişti. Bir yanda içerideki isyanlar, diğer yanda dış güçlerin bitmek bilmeyen baskısı devleti adeta boğuyordu. İşte tam bu çaresizlik anında her şeyi değiştirebilecek son bir umutla büyük bir hamle yapıldı. 1839 Tanzimat Fermanı.
Peki Tanzimat'ın arkasındaki ana fikir neydi? Osmanlıcılık. Fikir aslında son derece basitti. Eğer Sırp'ı, Bulgar'ı, Rum'u, Ermenisi, Türk'ü hepsi kanun önünde eşit olursa o zaman kendilerine ortak bir Osmanlı kimliğinin parçası olarak görürler ve bu ayrılıkçı isyanlar da sona erer. Kulağa ne kadar modern ve mantıklı bir çözüm gibi geliyor, değil mi?
Ama işte bu tablo Tanzimat'ın neden daha en başından başarısızlığa mahkum olduğunu bize acı bir şekilde gösteriyor. Tanzimat hastalığın kendisiyle değil sadece belirtileriyle uğraştı. Yani ne yaptı? İnsanlara yasal eşitlik vaat etti ama onların en büyük derdi olan topraksızlığa, ayanların bitmek bilmeyen sömürüsüne zerre kadar dokunmadı. Çünkü şunu unuttular, İnsanların karnı açken ve toprakları elinden alınmışken onlara hepimiz Osmanlıyız demenin pek de bir anlamı olmuyor.
Peki gelelim o milyon dolarlık soruya. Neden Batı'dan ilham alan, eşitlik ve adalet vadeden bu kadar büyük bir modernleşme hamlesi imparatorluğu kurtarmayı başaramadı?
Cevap aslında çok net ve bu maddelerde gizli. Tanzimat'ın ölümcül bir kusuru vardı, asıl sorun olan toprak meselesine dokunmaya asla ama asla cesaret edemedi. Hatta daha da kötüsünü yaptı. Ayanların zorla gasp ederek ele geçirdiği o topraklara tapu vererek onların mülkiyetini resmen yasallaştırdı. Yani sömürüyü ortadan kaldırmak yerine üzerine bir de devlet mührünü bastı. Hal böyle olunca köylünün hayatında hiçbir şey değişmedi ve doğal olarak isyanlar da bitmedi.
Ama işte tarihin ironisi de bu ya. Tanzimat tamamen boşa gitmiş bir çaba da değildi. İmparatorluğu kurtaramadığı doğru. Fakat getirdiği modern kurumlar, okullar, yetiştirdiği yeni bürokrat kuşağı ve batılılaşma fikri, o küllerden doğacak olan yepyeni bir devletin, yani Türkiye Cumhuriyeti'nin altyapısını hazırlamış oldu.
Bu da onun belki de hiç beklenmedik mirasıydı.
Ve işte bütün bu tarihi yolculuktan çıkaracağımız belki de en önemli ders bu. Tarihe baktığımızda genellikle ne görürüz? Büyük savaşları, antlaşmaları, karizmatik liderleri. Ama bazen bir imparatorluğun çöküşü manşetlerde değil, gözden ırak bir tarlada toprağa işleyen isimsiz milyonların sessiz sefaletinde başlar. Çünkü unutmayalım, en görkemli yapılar bile eğer temelleri çürükse er ya da geç yıkılmaya mahkumdur.